İkinci Dünya Savaşı sona erdiğinde dünya artık iki bloklu bir düzenle dönüyordu. Bir tarafta Amerika Birleşik Devletleri öncülüğündeki Batı bloğu, diğer tarafta Sovyetler Birliği'nin başını çektiği Sosyalist blok. Avrupa ideolojik perdelerle ikiye bölünmüştü. Ancak mücadele yalnızca Avrupa'da değildi. Asya, Afrika ve Orta Doğu Soğuk Savaş'ın yeni cepheleri haline gelmişti. Sovyetler Birliği savaşın ardından büyük bir askeri güce kavuşmuştu ama ekonomik olarak yıpranmıştı. Stalin'in ölümü sonrası Kruşçev ve ardından Brejnev dönemlerinde Sovyetler ideolojik etkisini genişletmek için çevre ülkelerle ilişkilerini derinleştirmeye yöneldi. Bu bağlamda Orta Asya'nın kapısı niteliğinde olan Afganistan, Moskova için stratejik bir alan haline geldi. Afganistan İkinci Dünya Savaşı sonrası tarafsız bir çizgide kalmaya çalışmıştı. Batı ile ilişkilerini tamamen koparmadığı gibi Sovyetlerle de yakın bağlar geliştirmişti. Özellikle 50'lerden itibaren Afganistan kalkınma projelerinde Sovyet yardımına yöneldi. Sovyetler Afganistan'a milyonlarca dolarlık ekonomik destek sağladı. Barajlar, yollar ve fabrikalar inşa etti. Aynı zamanda Afgan subayları Moskova'da askeri eğitim almaya başladı. Bu yıllar boyunca Sovyetler Afganistan'ı yumuşak güç unsurlarıyla kendisine bağlamaya çalışıyordu. Batı elbette bu durumu görmezden gelemezdi. ABD Afganistan'a tarım ve kalkınma yardımları yaptı. Eğitim programları düzenlendi. Böylece Afganistan iki süper gücün nüfuz mücadelesinde bir denge politikası izlemeye çalıştı. Fakat ülkenin iç yapısı kırılgandı. Aşiretler, krallık yönetimi ve dini otorite arasında sürekli bir çekişme vardı. Bu kırılganlık Sovyetler için hem bir fırsat hem de gelecekte büyük bir risk anlamına gelecekti. 1960'lar ve 70'ler boyunca Afganistan Sovyetlerle askeri ilişkilerini giderek güçlendirdi. Kabil yönetimi Sovyet silahlarıyla ordusunu modernize etti. Yüzlerce subay Moskova'da eğitim gördü. Sovyetlerse Afganistan'ı yalnızca dost bir ülke olarak değil, aynı zamanda Orta Asya'ya, Orta Doğu'ya ve Hint Okyanusu'na açılan stratejik bir kapı olarak görüyordu. Bu nedenle Afganistan'daki her siyasi gelişmeyi yakından izliyor, hatta zaman zaman yönlendirmeye çalışıyordu. Fakat bu yakınlaşma Afganistan'daki geleneksel güç dengelerini sarstı. Krallık yönetimi devrilip cumhuriyet ilan edildiğinde Sovyetler bu değişime sessiz kaldı. Zira Moskova için önemli olan Afganistan'ın batıya kaymamasıydı. Ancak ilerleyen yıllarda komünist kadroların güç kazanması ülkeyi bambaşka bir yola sürükleyecek, Sovyetlerin Afganistan üzerindeki ilgisi giderek zorunlu bir müdahaleye doğru evrilecekti.
1970'lerin sonu. Afganistan artık dengede durmakta zorlanıyordu. Yıllardır Sovyetlerle yakın ilişkiler geliştiren Kabil yönetimi, ülkenin derin toplumsal yapısını görmezden gelen reformlarla istikrarsızlığı daha da arttırmıştı. 1973'te Kral Zahir Şah devrilmiş, yerine Cumhuriyet ilan edilmişti. Ancak bu yeni düzen de fazla uzun sürmeyecekti. 27 Nisan 1978'de Afganistan tarihinde dönüm noktası olan Nisan Devrimi gerçekleşti. Halkın Demokratik Partisi yani Komünistler askeri darbe ile iktidarı ele geçirdi. Darbenin lideri Nur Muhammed Taraki devlet başkanı oldu. Moskova'da bu gelişme dikkatle izleniyordu. Bir yandan dost bir yönetimin iktidara gelmesi sevinç yaratırken, diğer yandan Afganistan'ın kırılgan yapısının böylesine radikal bir dönüşümü kaldırıp kaldıramayacağı sorgulanıyordu. Yeni rejim Sovyet modelini hızla hayata geçirmeye girişti. Toprak reformları, laik eğitim, kadın hakları gibi uygulamalar kağıt üzerinde modernleşme adımlarıydı. Ancak bu adımlar köklü İslami geleneklerle yaşayan köylü toplumunda büyük tepki yarattı. İmamlar, aşiret liderleri ve muhafazakar kesimler bu reformları dine savaş açmak olarak gördü. Afganistan kırsalı bir anda ayaklanmalarla kaynamaya başladı. Dahası Komünist Parti'nin kendi içindeki hizipler de birbirine düştü. Taraki'nin yanında bulunan Hafızullah Amin kısa sürede askeri bir darbeyle iktidarı ele geçirdi. Amin Sovyetler için güvenilmez bir liderdi. Moskova'ya sadık görünse de bağımsız tavırları ve iddialara göre ABD ile gizli temas arayışları Kremlin'de büyük endişe uyandırıyordu. Sovyet istihbaratı defalarca Amin'in iktidarını devirmek gerektiğini rapor etti. KGB ajanları Amin'in Amerika'ya yakınlaşabileceğini, Afganistan'ı batıya kaptırma riskinin yüksek olduğunu Kremlin'e iletti. Sonunda 24 Aralık 1979 gecesi tarihi karar alındı. Sovyet ordusu sınırı geçti. Tanklar, zırhlı birlikler ve helikopterler Afganistan topraklarına girdi. Aynı gece düzenlenen operasyon ile Hafızullah Amin'in Kabil'deki sarayı basıldı ve Amin öldürüldü. Yerine Moskova'ya sadık Babrak Karmal getirildi. Başkent kontrol altına alınmış, dost bir hükümet iş başına getirilmişti. Ancak bu sadece başlangıçtı. Afganistan'ın dağları ve vadileri Sovyetlerin hiç beklemediği bir direnişe hazırlanıyordu. 1979'un soğuk Aralık gecesinde başlayan Sovyet işgali kısa sürede hızlı zafer havası estirmişti. Başkent Kabil kontrol altına alınmış, Moskova'ya sadık bir hükümet kurulmuştu. Fakat Afganistan hiçbir yabancı gücün kolayca diz çöktüremeyeceği kadar sert, dağlık ve karmaşık bir ülkeydi. Afgan halkı kısa sürede örgütlendi. Mücahitler adı verilen gruplar dini liderlerin çağrısıyla Sovyetlere karşı direnişe geçti. Gerilla taktikleriyle savaşan bu gruplar dağ geçitlerini, mağaraları ve köyleri siper haline getirdi.
Sovyet tankları vadilere iniyor, helikopterler tepeleri bombalıyordu. Ancak bir türlü kesin üstünlük sağlanamıyordu. Bu noktada uluslararası dengeler devreye girdi. Pakistan, ABD ve Suudi Arabistan mücahitlere para, silah ve eğitim desteği sağlamaya başladı. Özellikle CIA'in gönderdiği Stinger füzeleri Sovyet helikopterlerini kolay hedef haline getirdi. Bir zamanlar Afgan dağlarında gövde gösterisi yapan uçan tanklar artık avlanır hale gelmişti. Savaş uzadıkça Sovyetler için bedel ağırlaştı. Ekonomi zaten krizdeydi. Genç askerler Afganistan dağlarında hayatlarını kaybediyor, toplumda huzursuzluk büyüyordu. 10 yıl süren işgal boyunca yaklaşık 15 bin Sovyet askeri öldü. Yüz binlercesi yaralandı. Afganistan tarafındaki bilanço daha da ağırdı. 1 milyondan fazla sivil hayatını kaybetti. Milyonlarca insan Pakistan ve İran'a mülteci olarak sığındı. Köyler yakıldı, altyapı çöktü, ülke harabeye döndü. 1985'te Sovyetler Birliği'nin başına geçen Gorbaçov, Afganistan Savaşı'nı kanayan yara olarak tanımladı. Uluslararası baskılar artıyor, içeride ekonomik çöküş derinleşiyordu. Gorbaçov işgali sürdürmenin imkansız olduğunu gördü. 1986'dan itibaren geri çekilme planları hazırlandı ve tarihi an geldi. 15 Şubat 1989'da son Sovyet birlikleri General Boris Gromov'un önderliğinde Afganistan'dan çekildi. Boris Gromov, Amuderya Nehri üzerindeki köprüden yürüyerek geçtiğinde arkasında 10 yılın kanlı ve başarısız bir macerasını bırakıyordu. Bu savaş Sovyetlerin prestijini yıprattı, ekonomik çöküşünü hızlandırdı ve birkaç yıl sonra yaşanacak dağılmanın zeminini hazırladı. Afganistan içinse bu işgal sadece bir işgal değildi. Aynı zamanda gelecekte Taliban'ın, El-Kaide'nin ve küresel terör ağlarının doğuşuna zemin hazırlayan bir kırılmaydı. Sonuçta 1979'da başlayan ve 1989'da sona eren Sovyet işgali hem bir süper gücün çöküşünü hızlandırdı hem de Afganistan'ı uzun yıllar sürecek kaosun kucağına bıraktı. Tarih bu savaşın adını çıkmaz olarak yazdı. Sovyetlerin Afganistan bataklığı.